Arkadaşlar öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Nisan ayında arabama yaptığım harcamalardan bahsedeceğim. O zaman başlayalım. Neleri değiştik söyleyeyim size. Ee, ön takımını yaptırdım. Ön takımındaki parçalar aklımda kalmayabilir. Notum var. Okuyacağım size tek tek. Direksiyon kutusunu değiştik. İki ön akisi değiştik. İki alt tablayı değiştik. İki viraj uçlu lastikleri değiştik. İki, iki tane de amortisör kablosu değiştik. Ön takımın maliyeti yedi bin beş yüz elli lira. İşçilik ise, yani ustalık ise üç bin lira tuttu. Artı akisi falan sökerken A T F yağ döküldü. Otomatik olduğu için ona da üç yüz T L ödedik. Bir diğer harcamamız ise bujileri, bujileri değiştirdim. Onlar da işçilikle beraber yedi yüz elli lira tuttu. Arkadaşlar ön takımı yaptırdıktan sonra da dört balansçıya gittim. Oranın da işçiliği beş yüz lira tuttu. Bir diğer harcamamız ise egzoz muayenesi. O da maliyeti üç yüz yetmiş beş lira tuttu. En önemli şeyi sizlere söylemeyi unuttum. Bunları anlatırken daha sonradan aklımıza geldi. Benim akü eskilenmişti. Biraz daha idare etsin diye ha bugün ha yarın değiştirmek için gün sayıyordum. En sonunda onu da değiştirdim. Bir akünün fiyatı da üç bin lira. Evet arkadaşlar, toplam fiyatı söyleyeceğim size. Arabaya Nisan ayında yaptırdığım harcamalar toplam on beş bin küsür lira tutuyor. Arkadaşlar Nisan ayında yaptığımız masraflar bu kadar. Geriye kalan bazı masraflar var. Onları da size anlatayım. Arabanın frenleri, kapı döşemesi, kapı döşemesi, artı çürüklerimiz, bir de plaka ışıklarımız yok. Bu kadar. Burada da bir çürüğümüz var. Şu düşen çıtalarımız da hala da yaptırmadım. Böyle duruyor. Başka da yapılacak bir işlem kalmıyor. Evet arkadaşlar, Ağustos ayında da arabamın muayenesi var. O zamana kadar da bu söylediklerimi yaptırmaya çalışıp muayeneye geçip, geçirtmeye çalışacağım. Ona da inşallah size gösterebilirim. Muayenede çekmek yasak. İnşallah onu da yaparız. Beni şimdiden dinleyeceğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.